Büyük plakalar halinde satılan straforları bir kesim matının üzerinde cetvel ve maket bıçağı kullanarak kesiyoruz. Straforlar renklerine göre sertliğe sahip arkadaşlar. Bu açık yeşilleri hiç tavsiye etmiyorum. Şu an kullandım ama alt tabanı kullanıyorum. Ayrıca burayı bu şekilde yapmak zorunda da değilsiniz. Buraya bir tane eski bir kavanoz, konserve kutusu veya bir karton kutu yerleştirerek de yapabilirsiniz. Eğer bu bölümde kavanoz kullanmak istiyorsanız yapıştırıcı olarak soğuk silikonu tavsiye ediyorum. Bu aşamada en doğru, en sağlıklı soğuk silikon olacak yapıştırmak için. Bu taban bölümünü oluşturmayı biraz uzun çektim. Fazla kırpıntı yapmadım videoyu yaparken. Çünkü ne yaptığımı tam olarak görmenizi istedim. Başka objelerde de kullanabiliriz. Kullanacağız yani. Bunları lodos tahtası yerine straforu bu şekilde kullanıyoruz. Üzerine bol bol bere, kesik, bilimum şeyler veriyoruz arkadaşlar. Bu sert bir zımpara şu an kullandığım. Daha doğrusu orta sertlikte bir zımpara. Temizliyoruz, düzeltiyoruz. Straforları yapıştırmak için özel strafor yapıştırıcısı da varmış arkadaşlar ama ben hiç kullanmadım. Ben ahşap tutkalı kullanıyorum veya polimer tutkal kullanıyorum. Ama kesinlikle dikkat edilecek konu su bazlı olması. Çünkü solvent içeren yapışkanlar, yapıştırıcılar straforları eritebiliyor. O yüzden su bazlı yapıştırıcı kullanmaya çok dikkat ediyoruz. Tabanı oluşturduğum ve şu an evleri yapıyorum, yani ev yapıyorum. Strafor 2 santimlik strafor. Diğeri 1 santimlikti. Kapı için kullandığım 1 santimlikti.
Görüntü attım.
Şöyle şu kadar boyalarımı aldım.
Momişle hobi yapıyoruz.
Ama abartma istersen.
Hiç yanımdan ayrılmaz. Sağ olsun. Gelir gelir boya sularını içer.
Hı?
Şebek. Paletime 3 renk aldım. Koyu kahve, krom sarısı ve beyaz. Önce koyu kahveyle başladım çünkü içeride kalan hani deliklerin koyu renk gözükmesini istiyorum ve üstünden aça aça dalgalı bir şekilde boyuyorum. Boyayarak açıyorum. Yaklaşık 3-4 kat kadar boyadım. Şu an göstereceğim şey fırça eskitme tekniği. Ahşap boyamada da aynı şekilde kullanıyoruz. Çok minik bir beyaz aldım. Başka renkte de yapabilirsiniz de şu an ben beyazla yapmak istiyorum. Fırçama yükledim bir damlacık beyazımı. Rulo peçeteyle fırçamı kuruluyorum. Deneme yapmak için şu an elimde boya yaptım arkadaşlar. Böyle hafif sisli puslu bir şekilde boyanacak. Çok az hafif bir boya olacak yani fırçanın üzerinde. Bu bütün ahşap boyama içinde geçerli olan fırça eskitme tekniğidir. Sadece yüzeysel, üstten üstten bastırmadan boyuyoruz.
Hobi marketlerde satılan yosunlar bunlar. Maket yapımında da kullanılıyor. Bir dal parçasını kırdım. Tutkala batırıp o şu an atmadım, sadece gösteriyorum. Fırçayla atacağız. Bu şekilde kalemliğimizi oluşturduk. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdi ben bu kalemliğimi kavanozlarda, yoğurt kaplarında duran ıvırımı zıvırımı dolduracağım. Dediğim gibi bu şekilde, bu teknikle başka objeler de yapabilirsiniz. Çok daha basit objelerde de aslında güzel şeyler çıkabiliyor. Bir tane yapacaktım aslında ama sizin için çok basit bir kapı tasarım. Ama işte basit şeylere pek benim elim gitmediğinden maalesef yapamadım. Ama yapmaya çalışacağım. Böyle arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Son olarak da strafordan yapılmış başka daha önce yaptıklarımın fotoğrafları vardı. Onları da paylaştım, videonun sonunda göreceksiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Mamiş. Çekil oradan mamiş. Çekil oradan. Çekil ayol çekil. Yapacağını yap gel. Ne?